Karşınızda simsiyah iç karartıcı evim bitti. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Toca Life World'de her şey siyah olacak. Gerçekten çok heyecanlıyım. Rengarenk bir dünyada her şey siyah olursa ne olur? Hazırsanız o zaman birliktelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı ve ben her şey siyah evim için şu evi kullanmak istiyorum. Bakalım, evet, bakın ben bu evi ne evi yapmıştım en son unuttum. Evet, burası normal bir ev yapmışım ben burayı. Ha, bunları toplayalım falan filan işte, tamam. Evet, şimdi burayı bir toparlayalım. Buraya her şey siyah yapacağım. Burası her şey siyah ev olacak. Aynen, harika olacak ya. Muhteşem olacak, müthiş olacak. Enerjimizi güzel yayıyoruz. Evet arkadaşlar, siz kaçıncı sınıfsınız? Biz bu sene mezun oluyoruz ve gerçekten çok heyecanlıyım. Evet, yorumlara yazın, belirtin arkadaşlar. Yorumlarda sizin mezuniyetinize kaç sene kaldı? Bu arada liseye geçiyorum, haberiniz olsun. <laughs> Aynen. Neden söyledim bilmiyorum ama. Aynen. Siz hangi şehirde yaşıyorsunuz arkadaşlar? Ben Antalya'da yaşıyorum. Soru cevapta söylemiştim zaten. Kendimle ilgili bütün soruları Özge Yılmaz Vlog kanalında yayınladım bu arada. İzlemek isteyenler izleyebilir. O da benim vlog kanalım. Biliyorsunuzdur büyük ihtimal. Sıkı takipçilerim bilir zaten. Evet, şimdi her yeri simsiyah yapacağım. Şöyle mesela odamız böyle olsun. Tuvalet yok. Tuvalet nasıl olsun? Ama siyah olacak ya. Bu mavi daha çok. Bu ne? Lacivert mi? Simsiyah olsun. Neyse. Yok. Ha, şuna bakalım aynen. Burada siyah vardır. Tuvalet burası olsun. Aynen. Mutfakta böyle şey bir zemin olsun. Aman mutfak zemin diyorum ya. Tamam, odamın zemini de böyle. Ama bir şey diyeceğim, bu salonun zemini olsun ya. Hatta bu her yerin zemini bundan olsun. Evet, şimdi duvarlara geçtim. Oo, bir şey diyeceğim. Benim odamın zemini bu olsun. Mutfağın zemini de bu olsun. Tuvaletin farklı bir şey olsun diye aramıştım ama. Evet, duvar kağıdı başka yok mu? Bu da lacivert, bu siyah değil ki. Şu daha iyi. Tamam. Şimdi odamızdan başlayalım. Yatağımızdan başlıyoruz. Yatağım. Bunda genel olarak pembe var. Genel olarak siyah olan bir şey seçeceğim. Şu. Budur ya. Üf be. Yatağa bak be. Simsiyah. Kapkara. İçim karardı ya. Ya da şöyle bir şey mi koysak? Hangisi daha iyi ya? Bu daha iyi herhalde. Tamam şimdi. Şöyle olsun. Evet. Halı koyuyorum. Halı, siyah halı yoksa koymayacağım. Ha, tamam. Çok güzel. Bakın. Bu da siyah halımız. Aynen.
Tamam, çok güzel. Başka siyah halı yok mu? Yok, tamam. Dolaplara bakalım. Oo, makyaj aynası. Şunu biraz şu tarafa götürelim. Bu da böyle kalsın. Yalnız çok iyi oldu ya bence. Tamamdır. Evet, poster, moster, siyah, ne varsa. Aynen. Şu ne renk bir bakayım da. Oo evet, çok iyi oldu. Şöyle siyah bir tablo. İç karartıcı şöyle bir gri bir tane de tablo. Bir tane de gri tablo. Aynen, böyle daha iyi oldu. Bir siyah tablo. O da salonda olsun. Aynen, bu da siyah tablomuz. Aynen. Tabloları bir halledelim de. Başka siyah. Siyah, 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 siyah. Siyah, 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 siyah. <laughs> Şu var. Böyle simsiyah, düz, siyah, boş, çirkin. Evet. Aslında çirkin değil ama siyah, siyah da güzel ama bilmiyorum ya. Ya ben pek şeyci değilim. Böyle simsiyahçı değilim. Yani simsiyah, siyah güzel ama simsiyah güzel değil. Garip bir cümle oldu, değil mi? Evet, neyse. Şimdi ben kıyafetlerimi nereye koyacağım? Neyse, katlayıp şu çekmeceye koyarız. Ne yapalım? Bir şey diyeceğim ya, cidden kıyafet yeri olmadı. Benim içim hiç rahat etmedi. O yüzden ben kıyafet dolabı yapma kararı aldım. Ha, burası da kıyafet yeri olsun. Tuvalet olmasın ya. Tuvalet niye olsun ki? Olsun mu? Siyah yoksa olmayacak. Aynen bak, siyah yokmuş zaten. Olmayacak. Tamam. Burası da kıyafet odam o zaman. Tamam, çok güzel. Şöyle. Şu koy. Bu bir. Ama bu simsiyah değil. Bakıyorum başka. Neyse, bundan bu olsun o zaman. Bir de şöyle bir şeyler olabilir. Oo evet, şu iyi mesela. Tamam. Bakalım. Başka bir şey yok zaten herhalde, değil mi? Aynen. Tamam. Güzel, başka bir şey yok. Şimdi arkadaşlar odam hazır. Şöyle eşyaları falan bakacak olursak. Tuvalet eşyalarına bakalım. Aynen, burada şöyle şeyler oluyor. Makyaj malzemeleri gibi.
Aa, ama bu yeşil, bu olmaz. Siyah bir şey yok mu ya? Siyah hiç mi bir şey yok ya? Şu olabilir mesela. Bu da şu şöyle kalsın işte. Tam dibinde aynı. Aa, siyah bir kaykay olsun. Çok güzel. Aynen böyle. Bu da burada kalsın. Çok güzel. Evet. Bayıldım ya. Odamın düzeni gerçekten muhteşem oldu arkadaşlar. Harika. Simsiyah. Düz siyah. Sadece siyah. Hiçbir özelliği yok odamın. İnanmıyorum. Yazıklar olsun. Herkese yazıklar olsun. Şunu da koyalım. Bu morumsuysa artık kusura bakmayın verin. Bir zahmet. Şurada da kara büyü yapıyormuşum ben siyahtan kurtulmak için. Neyse. Çok güzel. Bakın. Harika. Muhteşem ya. Bravo. Neyse şimdi. Buraları kıyafet falan asarız. Mutfak yapalım. Olmazsa olmaz. Şimdi bakıyorum. Şöyle siyah buzdolabı bu var. Şu daha mı siyah? Bu daha mı iyi acaba? Bu biraz daha gri aynen. Bu daha siyah. Evet. Bakıyorum. Anam bu ne? Tövbe bismillah bu ne ya? Aa, böyle şey mi olur ya? Aa, mecbur bundan koyamayacağız. Aa, çok güzel. Bulaşıkları yıkayamıyoruz. Ha, pardon. Şu varmış. Bravo. Masa, eğer siyah masa varsa neden olmasın? Hı. Ya bir şey diyeceğim. Çok çok değişik oldu şu anda. Yani tekerlekli sandalye mi koyayım yani? Tamam. <laughs> Nasıl bir şeydir bu ya? 2-3 tane siyah bir şeyler koyalım şuralara. Şunlar koyalım mesela. Hı. Çok güzel. Şurada bir kase olsun. Aynen burada bir iksir kazanı olsun. Burada büyü yapıyormuş. Çok güzel olmadı. Bence çok iyi oldu ya. Şöyle dolabın üstüne falan kaldıramıyor muyuz? Ha, neyse. Dolabın arkasında dursun. Çok gizli bir şeymiş bu. Şimdi geldik salona. Salon benim en korktuğum salondu zaten.
Şimdi bu nasıl bir şey olacak? Çekyat gibi bir şey mi olsun? Burada oturabiliyorlar mı? Neyse şundan olsun. Üf, şuna bak be, simsiyah. Ay, içim karardı ya. Arkadaşlar kimler simsiyah evler ister? Yorumlara yazın. Kimler simsiyah bir ev isterdi? Hadi bakalım yazın. Ya da siz kendinize ait bir eviniz olsaydı full ne renk yapardınız? Full bir renk yapmak zorunda olsanız ne renk yapardınız? Bu biraz kötü mü durdu? Bana mı öyle geldi? Neyse şöyle kalsın. Bu da şöyle kalsın. Bu parlıyor ya. Şu önde dursun, evet. Çok güzel. Lamba. Lamba siyah olmadığı sürece yapamam. Aynen. Simsiyah, kapkara, sade, düz, sıkıcı bir lamba. Evet. Şimdi karardıktan sonra şimdi devam edebiliriz. Aynen. <laughs> Şöyle uçmuyor mu bu? Yok ya, olmadı. Kaldır şunu bakayım. Bu arada bunu kıyafet odama kaldırmak istiyorum. Saygılarla bunu canımcığım kıyafet odama alalım. Güzel. Şimdi bakalım başka neler varmış. Siyah olan her şeyi koyacağım dediğim gibi. Şuna bakalım mesela. Of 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 of. Bir dakika, çok iyi. İyi, siyah olmasının da bir şeyi var ama güzel yanları var tabii. Bilgisayar ne varsa değerli eşya topla. Şöyle, aynen. Şimdi bakalım. Başka ne varmış? Şöyle bir makine. Yalnız bu biraz renkli oldu. Sadece siyah olan şeylerden koymak istiyorum. Neyse. Şu anlık güzel oldu bence. Allah'ım. Ya neden ya neden? <laughs> Ya neden ya neden neden neden? Neden ya neden? Nedenini öğrenebilir miyim? Niye olmuyor? Neden güzel durmuyor? Neden? Niye yani? Hayır, sadece neden olduğunu öğrendim. Böyle bir şey görmedim ya ben. İnanmıyorum size ya. Şöyle de koyamıyorum. Rahat rahat bile Koyamıyorum. Ay sinirim bozuldu ya. Ay şuna mı koyayım bilgisayarı? Bilgisayar koyamayacağım sizin yüzünüzden. Anlıyor musunuz beni? İnsanlar televizyonu ters bir şekilde izleyecekler. Sizin yüzünüzden. Geldik şezlonglara vesairelere. Ve şezlong var mı? Siyah. Siyah. Sadece siyah. Ay tövbe tövbe ya. Çarpılacağız şimdi. Siyah bir şezlong yok. Çok güzel. Ben ne koyacağım peki? Hı? Ne koyacağım güzel toca boca yapanlar? Toka boka yapanlara sesleniyorum buradan. Neden böyle yapıyorsunuz? Niye yapıyorsunuz bunu ha? Neden yapıyorsunuz? Bakın insanları ne yaptırtmak zorunda kaldırtırıyorsunuz ya. Ayıp ya. Ne yapalım? Nasıl olmuş bu millet ya? Görev cezada da... Allah'ım yarabbim. Ay sinirim bozuldu ya. Oo. Bir şey diyeceğim. Burada çamaşır makinesi varmış ya. Yeni fark ediyorum ha. Ama bir şey diyeceğim. Buralara yeni şeyler gelmiş bu arada cidden. Oo. İyi bu da ev süpürsün madem. Şöyle evi süpür çocuğum. İyi ben bunu içeri salayım. Evi bir yerleri süpürsün artık. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Ve evet karşınızda simsiyah iç karartıcı evim bitti. Evet arkadaşlar ben sizi kanalıma abone olmayı, yorum like atmayı seviyorum. Hoşçakalın.